Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir oyunda sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta hep birlikte yeniden başlıyoruz. Sıfırdan sizinle Brawl Stars'a başlıyoruz arkadaşlar. Ben Colt aldım. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam bunun adı Colt'tu. Oyuna da tam hakim değilim. Size yeniden birlikte başlamak istedim. Yeni bir hesapta. Karakterlerimize bakalım. Tam nereden de bakılıyor bilmiyorum ama bakalım Colt'umuz varmış. Nita, Shelly, Paco. Arkadaşlar Colt'la bir oyun oynayalım ve oyunumuza ısınalım. Nasıl oyun? Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Hesaplaşma vakti. Hayatta kalan kazanır. Her savaşçı kendi başınaymış arkadaşlar. Brawl Stars. Evet, Brawl Stars'ta 2800 canım var. Allah. Şunu öldüreyim. Vur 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 vur. Mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti. Vur vur vur. Ne çıktı kutudan? Can çıktı arkadaşlar. Bunlardan can çıkıyormuş. Ben fazla dediğim gibi hakim değilim. Burada bir düşman var. Burada bir düşman var. Arkadaşlar o buradakilerin hepsinin canını alırsam. Buradakilerin hepsinin canını alırsam efsane güçlenirim arkadaşlar. Savaşa gitmeden önce. Aa geliyor, arkamdan geliyor. Arkamdan geliyor. Şunu aldım. Evet. Onun canı 700 kalmış. 700 kalmış, onu öldürebilirim. Öldürebilirim. Evet arkadaşlar, öldürdüm onu. Kalan savaşçı 6'ymış. 6 kişi kaldı. 6 kişiye karşı savaşıyorum. Herkes bireysel. Aa buradan geldi. Ulti bastım. Öldür öldür öldür. Tamam arkadaşlar, bunu da öldürdüm. 5 savaşçı kaldı. Diğer savaşçıları arayalım. Diğer savaşçıları ararken aynı zamanda mesaj geldi. Şunu da öldürmüş olduk. Evet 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 evet. Arkadaşlar onu da öldürdüm. 4 savaşçı kaldı. 4 savaşçı. Diğer savaşçıyı arıyorum. Diğer savaşçıyı arıyorum. Arkadaşlar her zamanki formumdayım. Burada 2 kişi var. Burada 2 kişi var. Öldüremedim. Hayır. Hayır. Ay öldürüyor beni. Kurtuldum. Of, bunun 6000 canı varmış. Ölmez ki bu. Ölmez ama her zaman savaşalım arkadaşlar. Savaştan hiçbir zaman kaçmayalım. Öldürdük onu da. Canları toplayalım. Benim de 6000 canım oldu. Burada bir ayı gidiyor. Ayı saklandı buraya. Saklandı, beni görmüyor sanıyor. Ayı beni görmüyor sanıyor. Ayıyı öldürdüm. Ayıyı da öldürdüm. Arkadaşlar 7000 canı olan bir insan var. 7000 canı var. Kaçalım bundan. Evet orada son iki savaşçı. Son iki savaşçı kaldı. Yetişebilirsem onu da öldüreceğim. Bakalım ne yapacağım. O saklanıyor şu anda orada. Evet, göstermek istemiyor kendini. Evet, biraz vurdum. Biraz daha vurdum. Öldür onu. Öldür onu. Kazandım arkadaşlar. Birinci oldum. Brawl Stars'ta ilk maçım böyleydi. Dr. Kadolog oyuna teşhisi koydu. Herkes öldürdü. Tedavi etti arkadaşlar. Bir numarayım. Ve Colt ile her zaman sizinleyim arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum.